Al işte Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Uğur Kutay isminde bir öğretim üyesi. Ben kolay kolay isim vermem biliyorsunuz. Şimdi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bir öğretim görevlisi Uğur Kutay. Talebeleri bunu mahkemeye vermiş. Biz olayı yeni duyuyoruz. Derste kurduğu cümle şu. Derste kurduğu cümle şu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı kastederek haşa, haşa huzurunuzdan haşa. Muhammed sekiz yaşında bir kızı istismar eden bir sapıktır demiş. Bu adam hala görevde. İki tane baba yiğit bir bacımız çıkmış sınıfta. İtiraz etmişler, mahkemeye vermişler. Şimdi ben de gerekli müdahile olacağım olaya avukatlar vesilesiyle. Bunu sınıfta bu kadar rahat ve özgürce söyleyebilen bir öğretim görevlisinden bahsediyoruz. Çocuklarımızın dersine giriyor bu. Bu serbest. Peygambere sövebilirsin. Acaba bu Uğur Kutay bunu Mustafa Kemal Paşa hakkında söyleseydi ne olurdu? Hala görevde kalabilir miydi? Bütün S T K'lar, bütün düşünürler, Atatürkçü Düşünce Derneği'nden tut, bütün sol cenahta kim varsa hepsi okulu basmaz mıydı? Ama peygambere laf söyleyince fikir özgürlüğüdür, öyle mi? Bu olayı, haberiniz bile yoktur belki bu olaydan. Mal uyuyor bizim Müslümanlar, uyuyor, uyuyor. Uyuyor. Ben işte deliriyorum bir haftadır. Beni zor tutuyor yakınlarım etrafımda, yakın çevremde, birinci derecede yanımda olanlar beni zor tutuyor. Ulan salı günü vaaz versem mi, çarşamba günü mü versem, hocam sabret cumayı görelim bilmem ne. Deliriyorum ya, deliriyorum, yerimde duramıyorum. Ben gece iki buçukta yatağımdan kalkıyorum, ne oluyor böyle, ne yapmalıyım diye masaya oturuyorum. Sinirimden on dakika sonra geri yatmaya çalışıyorum. Ya bizim Müslümanların haberi yok. Şimdi Dünya Kupası'nda kim kimi yendi hepinizin haberi var. Ya dertli olun diye bas bas bağırıyorum. Dertli olun. İslam'ın derdine takılın biraz. Müslümanlara saldırıyorlar. Bak imkan geçerse ellerine mumla arayacaksınız bu cuma namazını. İmkan geçerse ellerine bu ezanı mumla arayacaksınız. Aklınızı başınıza toplayın biraz. Derdiniz olsun şu içinizde. Haberiniz bile yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a bir soysuz, bir alçak çıkıp sekiz yaşında bir çocuğu istismar eden sapıktı diyor. Ve bizim haberimiz bile yok bundan. Kardeşim, kanunla korunacaksa peygamberimi de kanunla koruyacaksın. Peygamberime söven adamın cezası diğer kanunla korunanlar kadar değerli olmalı. Burası Müslüman ülke mi? Avrupa mı? Amerika mı? İsrailli bir memleket mi ya bu? Bu kadar peygambere rahat sövülebilen, son bir senede beyler, son bir senede peygambere söven adamlarla ilgili yüzlerce davam var benim, yüzlerce. Peygamberimize söven kişilerle kavga ettiğim için yüzlerce dava açıldı bana. Ne kadar rahat sövüyorsunuz peygamberimize bu memlekette ya. Ne kadar rahat bir ortam var.
Artık uyumaktan vazgeçin. Atın şu ölü toprağını üstünüzden ya. Pısırık Müslümanların Allah katında bir değeri yok ya. Korkakları sevmez Allah. Peygamberin en büyük sünneti şecaatli olması, cesur olması ya. Ya şurada birinize karşısına biri geçse, anasına, karısına, bacısına sövse gırtlağını sıkarsın bırakırsın orada. Yalan mı? Ama Allah'a sövüldüğü zaman, peygambere sövüldüğü zaman, devlete millete sövüldüğü zaman eh, ben karışmayayım. Ben karışmayayım. Karışma. Sonra mahşere gittiğinde peygamberle karşılaştığında bakalım o da senin ah- akıbetine karışacak mı? Peygamberin bizim savunmamıza ihtiyacı yok ki. Peygamberimiz tertemiz. İslam tertemiz. Biz buna mecburuz bir Müslüman olarak ya. Ya statta iki takım birbirine giriyor. Ölü çıkıyor stat'tan. Neymiş o takım o takımı yenmiş mi yenmemiş mi? Şike mi varmış yok muymuş? Efendim offside mı varmış bilmem ne miymiş? Kavga çıkıyor, kan çıkıyor maçtan. Ne için? Ne için? Enayiler tribünde kavga ediyor. Sahanın içindeki milyon dolar milyon dolar parayı alıp gidiyor. on beş milyonluk arabasına binip gidiyor. Sana da karşıdan gülüyordur herhalde. Peygamberimize sövüldüğünde ne yapıyorsun sen? Tuttuğun takım kadar kıymetli değil mi Peygamber aleyhisselam? Senin evdeki namusun kadar Resulullah aleyhisselamın namusu kıymetli değil mi ya? Sapık diyor peygamberine, sapık. Çıkmış sapık diyor adam, sapık. Peygamberine sapık diyor. Haberin bile yok. Bunun hesabı sorulmayacak mı ya? Hala niye görevde o herif? Burası Müslüman Türkiye. Alışacaklar. Müslümanların galibiyetine alışacaklar. Müslümanların gücü ve kuvvetine alışacaklar. O kadar basit değil bu iş. Yer gök titriyor beyler. Yer gök titriyor. Sen duymadın mı Uhud Savaşı'nda? Peygamber Aleyhisselam'ın dişi kanadı. Taş attılar. Tam kanı düşerken Cebrail Aleyhisselam yere diyor. İlk defa bu kadar hızlı indim ben. Allah bana emretti ve ben de diyor ilk defa bu kadar hızlı yere indim. O kanı yere düşürmemek için. Bak şimdiki Müslümanlara peygamberin iffetini, namusunu yere çarpıyorlar. Nasıl bakacaksın peygamberin yüzüne mahşerde? Şefaat et bana diyeceksin. Sana demeyecek mi zannediyorsun benim söylediklerimi? Bu benim söylediklerimi sana demeyecek mi zannediyorsun? Benim kıymetim senin nazarında aldığın maaştan, tuttuğun takımdan, senin evdeki namusundan daha kıymetli değil miydi diyecek. Bunu soracak peygamber.
Bakalım ne cevap vereceksin o zaman. Bakalım ne cevap vereceksin. Yer gök titremiyorsa ben bir şey bilmiyorum ha. O melun herif okulda peygamberime küfrettiği anda meleklerin kahrını düşünemiyorum ben. Bizim Müslümanlar uykuda. Uyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Kafanızı daha kaldırmazsanız çok berbat günler gelecek. Allah'tan neye güveniyorum biliyor musun? Murad-ı ilahi bu İslam'ı yakın zamanda galip getirecek de ona güveniyorum. Yoksa bize değil. Bana da değil, size de değil. Neremize güveneyim ya? Uyuşuk Müslümanlar olmuşuz. Önceliklerimiz başka. Allah yok hayatımızda. Peygamber yok. Din yok, şeriat yok. Bak Müslümanlara nasıl saldırıyorlar. Bir tane o herif için konuşan çıktınız mı? Gördünüz mü? Hadi üniversiteler kapatılsın diyoruz mu biz? Peygambere söven adam kapatılsın mı diyoruz? Bak peygambere istediği gibi saldırabiliyor herif. Aşağılık, dinsiz, soysuz, alçak herif. Meydan, meydan şimdi onlarda gibi duruyor ama Allah her şeyi görüyor. Kahhar olan Allah var ya. Bir gün gelecek, bir gün gelecek. Bunların hesabını misli misli soracak. Dava adamı nasıl olunması gerekiyor? Biz onu Resulullah Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. Başına ne iş gelirse gelsin bir adım geri atmayacaksın. Nedir bu dava? Adem Aleyhisselam'dan ta bugüne kadar İslam davası. İslam'ı galip getirme davası. Yahut da İslam'la galip gelme davası. İslam her zaman galiptir. İslam yaşarsak bizi galip getirir. İslam mağlup olmaz. Hani İslam galip gelecek lafımızın altında bu yatıyor aslında. İslam zaten galip. Şu an Müslümanlar mağlup. Yavaş yavaş galibiyete doğru ilerliyoruz. Ama biz İslam'ı hayatımıza geçirdiğimiz zaman İslam bizi galip getirecek. İslam bizi galip getirecek. İslam her zaman galip. La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. İslam'la galip geleceğiz. İslam'ı hayatımıza geçirdiğimiz gün, barlar sokağı boş kaldığı gün, piyango kuyrukları boş kaldığı gün, bankalara uğrayan olmadığı gün, faizi bıraktıkları gün, sokaklarda tesettürlü ablaların çoğaldığı, çok çoğaldığı gün, camilerin sabah namazında da cuma namazı gibi dolduğu gün, yatıp uyuyarak İslam galip gelsin istiyoruz biz. Yatalım uyuyalım, İslam galip gelsin. Sabah namazı neredesin? Hangi camidesin? Çoğu sabah namazına kalkmıyor. Diyor ki yarım saat daha uyuyacağım, kalkınca kılarım. Hani İslam galip gelecek diye davamız vardı bizim. Savaş esnasıydı, savaş. Hazreti Ali. Çok kızgın bir savaşın ortası. Hangi savaş hatırlamıyorum.
Sahabi dedi ki ya Ali geciktirelim. Çok böyle hani kılı kırk yardığımız bir dakika savaşı sonlandıracağız yani zafer kazanmak üzereyiz. Bırakmayalım şimdi. Hazreti Ali Efendimiz döndü dedi ki uğruna savaştığımız değerleri bırakarak savaşa devam edemeyiz dedi. Uğruna savaştığımız değerleri bırakıyoruz. Mücadele ettiğimiz değerlerden vazgeçiyoruz. Uğruna savaştığımız değerleri bırakamayız. Biz öyle bir mücadelenin içerisindeyiz ki Allah'ın davasını galip getirmeye çalışıyoruz. Korkumuz yok ki kimseden. Çünkü biz başta dediğimiz gibi Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz.